İlk başlarda bir Çınar vardı. Her iftirayı o atardı. Her yerde Çınar'ın dediğine göre, Çınar'ın dediğine göre.
Stüdyo Recap'ten merhaba, ben Ceren Bayar. Bugün gizli tanık meselesini mercek altına almaya çalışacağız videomuzda. Gizli tanık meselesi Türkiye'de siyaseti ve yargıyı çok meşgul eden bir meseleydi geçtiğimiz 20 yıl boyunca. Bugünlerde yeniden gündemimize geldi çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi iddianamesinin gizli tanık beyanları üzerine kurulu olduğu ifade edildi. Neydi İstanbul Büyükşehir Belediyesi iddianamesi? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tutuklu başkanı Ekrem İmamoğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu hakkında 3400 yıla kadar hapis cezası istenen bir iddianame. Tam 143 eylem ve 196 suç isnadı söz konusu. İddianamedeki suçlamalar çok ağır ama bu suçlamaların ağırlığından gizli tanıkların bu iddianamedeki etkisi hakkıyla tartışılmadı. Tam 15 gizli tanık ifadesi üzerine kurulu bir iddianame. Meşe, Doğan, İlke, Çınar, Şahin, Ladin, Maun gibi bazı kod adlar kullanılıyor iddianamede. Bu gizli tanıkların kim oldukları bilinmiyor, iddiaları teyit edilemiyor. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partili hukukçular tepkili. Sadece gizli tanık beyanlarıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi hakkında büyük yolsuzluk iddialarının kamuoyuyla paylaşıldığı ifade ediliyor.
19 Mart tarihinde 3 tane gizli tanık vardı. Meşe, Ladin, Çınar. Bugün 15 tane gizli tanık var.
Gene Cumhuriyet Halk Partili hukukçular iddianamenin pek çok çelişkiyi de barındırdığını ifade ediyor. Bunların bazılarını medyayla da paylaştılar. Bir tanesi örneğin gizli tanık ifadelerinin kopyala yapıştır ifadeler olduğunu ifade ediyorlar. Ne demek kopyala yapıştır ifadeler? Gizli tanıklardan bir tanesi 17 Mart'ta bir ifade veriyor ve önemli bir iddiada bulunuyor. Önemli bir yolsuzluk iddiasında. 18 Kasım'da başka bir gizli tanık tamamen aynı ifadeleri kullanmış gibi gösteriliyor iddianamede, noktasına virgülüne kadar aynı ifadeler. Dolayısıyla bu iddianamenin ayaklarının yere basmadığını söylüyor Cumhuriyet Halk Partili hukukçular. Bir başka büyük bir teknik hata olduğu da söyleniyor iddianamede. Bununla ilgili HSK'ya suç duyurusunda da bulunuldu, şikayette de bulunuldu. 15 gizli tanıktan 5'inin ifadelerinin iddianamede yer almadığı söyleniyor. 15 gizli tanık var diyor iddianamede ama 5'inin hiçbir ifadesi yok. Göremiyor Cumhuriyet Halk Partili hukukçular. Meşe, Kartal, Şahin, Ladin ve Maun'un ifadelerinin iddianamede yer almadığını söylüyor.
Beyefendiler iddianameyi yaparken Meşe'nin ifadelerini çıkarmışlar. İddianamede şimdi Ekrem Başkan'a ve arkadaşlara sorulan Meşe ifadelerinin hiçbiri yok. Meşe yok.
Yerine ilkeyi koymuş.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi iddianamesinde durum böyle. Bu iddianameyle birlikte yıllardır süren gizli tanık tartışması yeniden Türkiye siyasetinin ve yargısının gündemine girmiş oldu. Ama tanıdık bir tartışma, geçmiş yıllarda da gizli tanık ifadelerinin özellikle siyasi davalarda çokça yer aldığını gördük. Ergenekon davası, Danıştay davası, KCK davaları, Kobani davası gibi davalarda özellikle siyasi yelpazenin solunun yargılandığı davalarda çokça gizli tanık ve itirafçılar beyanlarıyla yargılamaların yapıldığını ve çok ağır hapis cezaları aldığını da gördük son 20 yıldır. Peki ne zaman gizli tanık meselesi hukuki olarak gündemimize girdi? 2008 yılında 5726 sayılı Tanık Koruma Kanunu'na yapılan eklemelerle yürürlüğe girdi gizli tanık kavramı. Bu değişikliğe göre, bu eklemelere göre tanık olacak kişinin hayati tehlike içine girmesi durumunda gizli tanık olabileceği ifade edildi. Ama siyasilere göre yıllar boyunca siyasi davalarda suistimal edilen bir uygulama olarak tarihe geçti. Bazı kritik davaları hatırlayalım. Ergenekon davası 11 gizli tanık ifadesi üzerine kurulu bir davaydı. Tıpkı İBB iddianamesinde olduğu gibi bu gizli tanıkların da ifadeleri hiçbir zaman teyit edilemedi. Eski Erzincan Cumhuriyet Başsavcısı İlhan Cihaner daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilliği de yaptı. Bu iddianameyle tutuklanmıştı. Selahattin Demirtaş, HDP'nin tutuklu eş genel başkanı, hala Edirne'de bulunan, hakkında 142 yıla kadar hapis istemiyle yargılandığı bir dava vardı. Bu dava iddianamesinde Mercek Kod adlı bir gizli tanık vardı. Neredeyse bütün iddianame Mercek Kod adlı bu gizli tanığın ifadeleri üzerine dayandırılmıştı. Ama Demirtaş'ın avukatlarının yaptığı araştırma sonucunda Diyarbakır Savcılığından da, Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığından da mercekle ilgili bilgi istedikleri zaman Mercek diye bir gizli tanığın hiçbir zaman var olmadığı kayıtlara geçti. 142 yılla yargılanmıştı Demirtaş bu davada. Gazeteci davalarının pek çoğu gene bu gizli tanık ifadelerine dayandırıldı yıllar boyunca Türkiye'de. Gene HDP'nin eski MYK üyelerinden İsmail Şengül'ü Kobani davası kapsamında Kandil'de gördüğünü iddia eden bir gizli tanık vardı. Ama yaklaşık 5 ay sonra aynı gizli tanık karıştırmışım, aynı kişi değildi ifadelerini kullandı. Yıllar içerisinde siyasi davalarda gizli tanıklardan bazılarının aynı kişinin 50 ayrı kişi için aynı ifadeyi verdiği ortaya çıktı ve ifadeleri genellikle gördüm, duydum, biliyorum, öyle hatırlıyorum gibi yüklemlerle sona eriyordu. Siyasetçiler zaman zaman kadrolu gizli tanıklar olduğunu da söyledi ve bunu belgeleriyle ortaya koydu. Örneğin Diyarbakır'da ifade veren bir gizli tanığın Erzincan'da da ifade verdiğini bambaşka olaylarda kanıtlayan açıklamalar yaptılar. Gizli tanık konusu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de bir konusu. Türkiye'ye de bu konuda uyarılar yapıldı ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi uzun yıllardır gizli tanık meselesiyle ilgili şu ifadeyi kullandı. Gizli tanık beyanı bir davanın tek delili ya da belirleyici delili olamaz. Gene İstanbul Büyükşehir Belediyesi iddianamesine gidiyor burada Akıllar oldukça belirleyici olduğunu söyleyebiliriz İBB iddianamesinde gizli tanık beyanlarının. Hukukçular nasıl eleştiriyor? Güvenilirlik, denetim, adil yargılama hakkının ihlali gibi konularda sıkıntı yarattığını söylüyorlar gizli tanık beyanlarının. Siyasi davalarda soruşturmayı yönlendirebildiğini, siyasi iktidarın gücüyle de böyle yönlendirmeler olabildiğini söylüyorlar ve gizli tanıkların, gizli tanık beyanlarının adaletin üzerinde bir gölge olduğu yorumu sıklıkla yapılıyor. İBB iddianamesiyle yeniden gündemimize geldi ama tekrar hatırlatalım. Daha önce Kobani davası, KCK davası, Çağdaş Hukukçular Derneği ile ilgili dava, Gülen Cemaati davalarında çokça karşılanan bir uygulama olarak kayıtlara geçti gizli tanık beyanları. Cumhuriyet Halk Partisi Hakimler Savcılar Kurulu'na gizli tanık beyanları ile ilgili İBB iddianamesindeki bir şikayette bulundu. Hem bu şikayetin nasıl sonuçlandığını hem de İBB iddianamesindeki gizli tanık beyanlarının soruşturmayı nasıl devam edeceğini, etkileyeceğini önümüzdeki günlerde Stüdyo Recap olarak izleyeceğiz ve aktaracağız.